توقف يا من وصلك هذا المقطع، والله إن هذا لأجر عظيم لك. فتخيل أنك تقول أستغفر الله فيبدل الله سيئاتك حسنات، وتخيل أنك تشارك هذا المقطع لغيرك فيستغفر الله، فكل شخص استغفر الله بسببك تبدل سيئاتك حسنات. فماذا تنتظر لتشارك مع غيرك هذا الأجر العظيم؟ فالدال على الخير كفاعله.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd Allah'a mahsustur. Ondan başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur, daimdir. Apaçık hakikatin sahibidir. Veziri olmayan yöneticidir. Danışman kulu yoktur. Tavsif edilemeyen evveldir. Mahlukatın yok oluşundan sonra bakidir. Rububiyeti yücedir. Göklerin ve yerlerin nurudur. Yaratıcısıdır ve yenileyicisidir. Gökleri gördüğünüz gibi direksiz yaratan ve onları birbirinden alabildiğine ayırandır. Gökler onun emrine amadedir. Yerler direkleriyle, dağlarıyla suyun üstünde karar kılmıştır. Sonra Rabbimiz yüce göklerde yükselmiştir. Rahman arşa istiva etti. Göklerde, yerde, ikisinin arasında ve toprağın bağrında olan her şey O'nundur. Ben senin Allah olduğuna şehadet ederim. Alçalttığını yüceltecek, yücelttiğini alçaltacak, rezil ettiğini vezir, vezir ettiğini rezil edecek, verdiğini engelleyecek, engellediğini verecek hiç kimse yoktur. Sen, senden başka ilah olmayan Allah'sın. Ey Rab, her şikayet merci sensin, her gizli konuşmanın şahidi sensin, her topluluğun müdavimi sensin, her ihtiyacın son sınırısın, her üzgünün üzüntüsünü giderensin, her fakirin ve yoksulun servetisin, her kaçanın kalesisin, her korkanın emanısın, zayıfların sığınağı, fakirlerin hazinesi, sıkıntılıların rahat.